Tipo benim. Bbn Türk belgesel başlıyor. 13 yaş ve üzeri için uygundur. Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 12-11-2005 tarihi ve 2025 60 sayılı toplantısında alınan 20 nolu karar uyarınca kuruluşumuzun 15 Temmuz Kasım 2025 tarihinde yayınlandığı Mahmut adlı dizi filmde tekrar eden ve 6112 sayılı kanunun 9. maddesinin 1. fıkrasının G bendinde yer alan yayın hizmetleri toplumsal panik ve kaosa yol açıcı kurgusal içeriklere aşırı yer verilmez ilkesinin tekraren ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu 6 gün süreyle durdurulan program yayına yayınlanmaktadır. Mutfakta her zaman belgesel yapılırdı. TV belgesel yayınları başlıyor. İyi seyirler. Denizlerde her zaman kurla yapılır. Ama ilk belgesel bölümümüz başlıyor. Belgesel TV. Düşlerinize bakın.
Belgesel.
Denizlerde her zaman belgesel TV yapılır. Ama mutsuz olmaz. Belgesel TV. Düşlerinize bakın. Denizlerde her zaman. Denizlerde her zaman Bbn Türk'te Belgesel TV adlı dizi film yapılan RTÜK kararı Bbn Türk tarafından yapıldı. Bbn Türk yanlış kapatıldı. Bir ay süreyle. Sahte kanal olarak yayına başlayan Bbn Türk geçici olarak kaldırıldı. Ve Türk cezasından kurtulduk. Bu kadar. İyi şanslar.